Şiddet içeren oyunları oynayan çocuklar ve ergenler savaşa ya da şiddet görüntülerine nasıl tepki vermektedir? Ve bu konular hakkında ileride ne gibi sorunlar onları beklemektedir? Açıkçası uzun vadeli dönemde çocukların ne beklediğiyle ilgili çok fazla çalışma bulunmamakta. Ama şunu bilmekteyiz ki artık bu tip oyunların çocuklarda şiddeti, şiddet eğilimini arttırdığı bir gerçek. Dolayısıyla şiddet görüntülerine de diğer çocuklardan, yani bu oyunları oynamadığını varsaydığımız diğer çocuklardan daha aslında az tepki vermekteler. Yani bir nevi bizim desensitizasyon dediğimiz duyarsızlaşma gelişmekte. Bunun sonucunda da aslında özellikle çocukluk çağından beri hem şiddete eğilim artmakta hem de vicdan gelişimi dediğimiz bu tip olaylara maruz kalan kişilere yardım etme gibi tepkilerin ya da vicdanen onlara üzülme, onlara yardım etme ihtiyacı duyma ya da bunları önleme, bu tip olayları önleme isteğinin gelişmesi de aslında engellenmekte. Dolayısıyla bu tip oyunların sadece bağımlılık değil, bu açıdan da tekrar değerlendirilmesi ve anne babaların bu konuda da aslında dikkatli olmaları yine bizim açımızdan oldukça önemli. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.